Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in yeni köpeği olay oldu. Bildiğiniz üzere Erkan Meriç'in bir tane kedisi var. İsmi Bella. Onu çok seviyor ve her zaman sosyal medyada onun fotoğraflarını paylaşıyor. Fanlar da Bella'ya çok alıştılar. Bella'nı çok seviyorlar. Bembeyaz çok şirin bir kedi. Arkadaşlar Erkan Meriç'in şimdi ise beyaz bir köpeğin olduğunu ortaya çıkardılar ve Erkan Meriç bunu kabullendi. Köpeğiyle çok samimi görüntülerini paylaştı ve Erkan Meriç'in köpeği fanlar tarafından çok sevildi. Çok iyi de anlaştıkları söylendi. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.